Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm öncelikle. Ben Mehmet. Bugünkü Photoshop çalışmamızda sizlerle güzel efektler uygulayacağız. Daha doğrusu şunu daha yeni yaptım. Buna benzer bir şey yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Kendi fotoğraflarımızda makyaj falan yapacağız. İşte şu çirkin, şunları çil mi deniyor artık? Şunları kaybetmeyi falan hepsini göstereceğim size. Fotoğraflara daha güzel çıkacaksınız artık. Önce bir çalışmaya bakın. Beğenmezsiniz izlemeyin. Yani zamanınızı da boşalmak istemem kimsenin. Neyse başlayalım. Öncelikle şu çalışmamızı silelim. Şimdi arkadaşlar, siz fotoğrafınızı attığınızda şurada bir kilit işareti çıkar. Ben kaldırmıştım, isterseniz onu da bir göstereyim diyeceğim de fotoğrafı kaybetmişim. Neyse arkadaşlar. Şurada bir kilit işareti çıkar. Ona çift tıklarsanız burası açılmaz. Katman layer falan tamam bir şey çıkar işte ya. Neyse. Ona tamam dediğiniz zaman oradaki kilit kalkar. Şimdi arkadaşlar öncelikle ne yapacağız? Bu videoda fazla yok ama sizin videolarda olursa şuradan şu işaretten şurasında şöyle noktalı bir şey var. Nokta düzeltme fırçasına gelin. Örneğin ne olabilir? Sivilce tarzı şeyler. Şöyle birer kez tıklarsanız ya da alt tuşuna basılı tutup şu işaret çıktığı zaman herhangi bir yere tıklar, şuraya tıkladığınız zaman oradaki işte katmanı buraya taşıyacak. Daha doğrusu mesela örneğin şurada bir iz olsaydı, bir sivilce olsaydı tıkladığımızda o direkt giderdi. Kızın yüzünde sivilceden çok başka ayrı şeyler var. Kil mi deniyor bunlara? Ne deniyor? Onu da unuttum. Bak mesela şurada bir kırmızılık vardı. Bastığınız zaman o kırmızılık gider. Gitmesi lazım. Neyse şöyle biraz. Neyse bunu geçelim arkadaşlar. Bu kızda fazla bir şey yok. Şimdi katman seçiliyken buralar çok önemli. Katmanı çoğalt diyoruz. Bir tane kopya çıkartıyoruz. Daha sonra üstteki seçiliyken hatta şunları bir kopya alalım. Daha sonra az önce yaptığım gibi birbiriyle karşılaştırılması için üstteki seçiliyken seçenek filtre, bulanıklaştır, yüzey bulanıklaştırma. Gireceğiniz değer bu arkadaşlar, 5-15. Sizde de olur. Öyle yapın daha doğrusu. Şimdi bu hale geldikten sonra şimdi örneğin kızın saçları falan da bulanıklaştığı için oraları bir temizlemek lazım. Silgi aracımızı kullanıyoruz. Biraz büyütüyoruz. Bunu yapabilmek için daha önceki videomda da söylemiştim. Alta basılı tutup sağa sola götürdüğünüz zaman çapı, yukarı aşağı götürdüğünüz zaman da sertliği düzelir. Sertliği düşecektir. 12 idealdir bence. Daha da düşürtebilirsiniz, sorun olmaz ona.
Neyse. Yine o katman seçiliyken şuraları biraz temizleyelim. Biraz büyütelim şöyle. Örneğin bakın saç tekrar geri gelsin. Çünkü bulanıklaşırsa çok çirkin bir şey çıkıyor meydana. Bir şeyi de unutmamaya çalışıyorum. Ne zaman böyle bir şey yapmaya kalksam arkadaşlar unutuyorum. İnşallah bu videoda bir şey unutmam. Şuraları bir gösterelim iyice. Kızımızın yüzü gönlü açılsın. Gözü gönlü açılsın. Ya da ne demekse. İyice açalım şuralarımız. Örneğin şuralara. Vücudu dışında, yüzü dışında bir yer bulanık kalmasın. Şöyle bir şey yapsak bakın gider mesela. Oralara karışmayalım. Daha sonra vücutta çok önemli olan yerler bana göre dudak. Burada biraz sertliği, yani opaklığı biraz artıralım. Sertliği. Şu dudak meydana çıksın, gözler meydana çıksın iyice. Bunlar canlılığını kaybettiği zaman fotoğraf bir şeye benzemiyor çünkü. Bakalım başka bir taraflar kaldı mı? Şöyle gelelim. Hızlı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gözümden kaçabilir bazı yerler. Şu kolyeyi falan sıkıntı kapıyorum işte. Fotoğrafta da fazla oynamayacağım diyorum ama oynamazsam da kötü dursa da sıkıntı kapıyorum işte. Şu kolye falan. İşte arkadaşlar vücudu dışında işte mümkün olduğu kadar şuralar görünsün yani. Bulanık kalmasın. İlk çalışmamızı yaptık. Ben bir düşüneyim. Eksik bir şey var mı? Sanırsam yok. Şimdi bu ikisini CTRL'e basılı tutup ikisini de seçebiliriz. Evet, öyle yapalım. İkisi seçili olduktan sonra alttakine karışmadan Ctrl E birleştirdik. Daha sonra tekrardan yapacaktık. Katmanı çoğalt. Yine üstteki seçili, farkındaysanız şu alttakine hiçbir şeye karışmayalım. Katman 0 kopya 2 diye bir şey çıktı karşımıza. Filtreden bulanıklaştır. Az önce yüzeyi bulanıklaştırma yapmıştık. Şimdi Gaussian bulanıklığı. Gaussian blur. Şuradan işte biraz şu kadar iyidir sanırsam. Tamam diyoruz. Şuradan overlay veya kaplama veya şu. Ben yumuşak ışığı seçtim arkadaşlar. Siz kaplama da olur ama bu biraz kırmızımsı gibi geliyor. Neyse. Bunu seçtik.
Yumuşak ışık orada Türkçesi. Daha sonra bu seçilirken arkadaşlar parlak ve kontrasta geliyoruz. Şuradan biraz kontrastı düşürelim. Parlaklığı biraz artıralım. Az bir şey artırsak iyi olur mu? Oldu mu? Biraz düşürelim. Kontrast. Tamam. Bakın yine bir şey unuttum. Silmeyi. Şu saçı silmemiz lazım. Şöyle. Her zaman unutuyorum işte bir şeyler. Ya da buradan yapmayalım bunu ya. Şuradan geçmişe dönme aracı var arkadaşlar. Şuradan. Şuradan. Bakalım geçmişe dönüyor mu? Bakalım, evet bakın. Şurada çok belli oluyor arkadaşlar. Fark ettiyseniz eğer. Şu gözler işte dediğim gibi gitmesin kesinlikle. Gözler çok önemli. Şuradan sen çekelim lan. Saçları falan tel tel yapalım. Hemen keza şuralarda bak biraz şuralara. Şuraları iyice alalım. El işaretinin çıkmasını istiyorsanız arkadaşlar şu şekilde space tuşuna basılı tutmanız yeterli. İyice temizleyelim. Biraz opaklılığı artıralım. Biraz küçültelim. Opaklığı düşürelim. Dudaklara. Oldu mu? Eksik bir şey var mı? Şuralar biraz görünsünler. Sanırsam eksik bir şey yok. Hayır sen gel. Tamam. Yine bunları da birleştirelim. Ctrl E ile. Şimdi ne yapalım? Bu kızımıza biraz makyaj yapalım. Yeni bir layer açıyoruz. Şuradan fırçayı seçiyoruz. <clears throat> Rengi de ne diyorlar şuraya? Allık yok, allık değil sanırsam. Başka bir isim var da ismini unuttum işte. Ondan yapalım biraz. Şimdi kızlar daha iyi yapacak bunu mesela. Bu buraya kadar şuraya kadar gelmesi lazım mı bilmiyorum ki. Neyse ben şu göz üstlerine biraz yapayım. Ya siz kızlar falan yaparken nereye kadar yapılması gerekiyorsa o kadar yaparsınız. Ben bilmiyorum şimdi ne kadar yapılması lazım. Bu kadar normaldir herhalde ya.
İnşallah doğru yapmışımdır. Şuraya kadar gelecek mi mesela bu? Sanırsam gelmez ya, fazlası zarar. Neyse, aynı burayı da yapalım o şekil. Şuraları yaptık. Evet. Arkadaşlar silgiyi seçiyoruz. Ufaltıyoruz tabii ki. Opaklığı da 9 5'ten işte 9-10 seviyelerinde bir şey getiriyoruz. Ki şuraları silelim şu şekil. Şu şekil silelim. Şu şekil. Saçı hızlı gittik. Şuraları şöyle düzeltelim. Oldu mu acaba? Neyse. Dediğim gibi siz kızlar biraz daha uğraşın. Bilmiyorum ben ne kadar gelmesi lazım. Bu kadar yaptım ama. Şuraları alalım. Çok durdu sanki. Kaşlara değmesin. Bunu biraz aşağıya. Şimdi siz diyeceksiniz bundan bilmiyorsun. Vallahi şu an aklıma gelmiyor arkadaşlar. Oldu gibi ya sanki. Neyse. Daha sonra katman seçiliyken hangisini yapıyorduk bunu? Bakalım biraz gidelim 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 gidelim. Hangisi olabilir? Şunda kalsın. Ay, kaplama yapsak. Kaplama da sanki ya bu sefer. Farklı biraz düşürelim. Şimdi şuraları silsek daha mı iyi olurdu? Tamam, oldu herhalde ya. Neyse. Yeni bir katman açıyoruz. Fırçamız seçilirken dudak boyası için kırmızıyı alıyoruz. Tekrar yaklaşıyoruz. Şuradan kaba taslak şöyle seçelim. Seçtikten sonra yine silgiyi alıyoruz. Geri.
Video uzun olmasın diye hızlı hızlı yapıyorum ama da bazen arkadaşlar saçma şeyler denk geliyor işte. Bunu da kaplama yapsak olur. Şık şık yaptık. Sanırsam bu da tamam. Şimdi arkadaşlar ilk defa bir şey deneyeceğim. Az önce denedim oldu, inşallah bunda da olur. Neyse. Şey süreceğim biraz allık. Bak bir düşürelim. Allık biliyor musun şunu? Şundan işte bu neyse. Şuralar kırmızımsı dursun. Yumuşak ışıktan şöyle biraz düşürelim. Al al dur diyen noktaları. Bunları tam arkadaşlar hepsini birleştiriyoruz. Ctrl E. İşte olmuş 14 dakika. Son rötuşlar arkadaşlar. <clears throat> Görüntü, ayarlamalar, eğriler. Burada güzel bir görüntü yakalamamız lazım. Şuradan elhamdülillah. Kırmızıyı seçelim. Yeşilde ne varmış?
Mavide ne varmış? Sanırsam yeterli arkadaşlar. Evet. Bugünkü çalışmamız bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eski hali, yeni hali, eski hali, yeni hali. İşte arkadaşlar yenisi, eskisi. Sizler de uğraşarak kendi eserinizi, yani çalışarak olur bunlar. Zamanla çok güzel şeyler ortaya çıkacağına eminim. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler.